Torkam E beş Meydan Projesi, Florya ve Sefaköy'ü birleştiren lokasyonda yükselmeye devam ediyor. yirmi bin yedi yüz yetmiş altı metrekare arsa üzerinde yükselen karma konsepte tasarlanan projede konut, ofis ve ticari alanlar yer alıyor.
Torkam E beş projemiz İstanbul Sefaköy Florya aksında yer alıyor. Adından da anlaşılacağı üzere E beşe cepheli bir proje. Toplam altı yüz on bağımsız bölümden oluşuyor. üç yüz on tane ticari ünitemiz var burada. iki yüz otuz dört tane rezidans ve yüz on yedi tane de ofislerimiz mevcut. Ağırlığını yüzde yetmiş beş parasal tutar olarak yüzde yetmiş beşi ticari birimlerden oluşan bir proje. Ulaşım aksının tam merkezinde yer alıyor. Aynı zamanda içinde bir transfer istasyonu barındırıyor. Yani metro, metrobüs, otobüs ve minibüs e, ulaşımıyla e, akuple bir e, proje. Toplam yüz yirmi yedi bin metrekarelik bir alandan oluşuyor. Bunun altmış bin metrekaresi satılabilir ve kiralanabilir alan. Ödeme planlarımızı hem e, işte banka kredili e, planlarımız olduğu gibi onun haricinde yüzde yirmi beş, otuz beş ve elli peşinat olmak üzere otuz altı, kırk sekiz ve altmış ay vadeli senetli satış modeliyle de e, burada bir çalışma yapıyoruz.
Torkam İnşaat'ın E beş Meydan ticari ünitelerinin bir kısmı yirmi bir Nisan'da ihale usulüyle satışa çıkarıldı. üç saat gibi kısa sürede iki yüz on yedi milyon liralık satış gerçekleşti.
Ticari ünitelerimizde üç yüz on tane ticari birimimiz var. üç kattan oluşuyor. Bunların bir tanesi metro katı diyoruz. Metrodan direkt bağlantının olduğu bir kat. Birisi E beş katı, birisi de zemin kat dediğimiz meydan ve caddeye cepheli dükkanlarımız. Biz bunların zemin katta bulunan e, meydan ve caddeye cepheli dükkanlarımızı yoğun talep üzerine uzun zamandan beri takip eden müşterilerimiz vardı. yirmi bir Nisan'da açık artırmaya çıkardık. Toplam yüz yirmi dört tane ticari ünitenin yüzde yetmişini üç saat gibi kısa bir süre içerisinde açık artırma yoluyla toplam iki yüz on yedi milyon T L ciro elde ederek e, satmış olduk. Tabii ki bu ticarilerin üçte birlik e, bölümüne tekabül ediyordu. Bu satış şunu bize gösterdi ki gayrimenkul sektöründe bu bir öncü gösterge olabilir. Zaten iki bin on dokuzun Ocak, Şubat ve Mart aylarına baktığımızda Ocak ayında bir önceki yıla göre yüzde yirmi dörtlük bir düşüş olmasına rağmen Şubat'ta bu on sekize geriledi, Mart'ta da yüzde beşe geriledi. Bu da muhtemelen Nisan ayında bir önceki yıla göre bir yıllık bu aranın kapanacağını ve buradan sonra da ivmenin artarak devam edeceğini gösteriyor. Yani biz buna bir öncü gösterge satış diyebiliriz. Türkiye'de iki yerde projemiz var. Birisi Konya'da toplam iki yüz altmış bin metrekare ve yedi yüz milyon T L'lik bir proje devam ediyor projemiz.
E, birisi de burası. Bunun haricinde de yurt dışında Cezayir ve Almanya'da projelerimiz var. altı bin sosyal konut yapıyoruz Cezayir'de. İki tane de otel projemiz var. Almanya'da ise iş geliştirme anlamında takip ettiğimiz e, projelerimiz var. Türkiye'de tabii ki bu e, sektördeki ivmenin e, gelişmesi, bu dengelenme süreciyle beraber e, yeni ivmeyi yakalamamızla birlikte planlama yaptığımız yeni yatırımlarımız da olacak.